Vallahi arkadaşlar, normalde böyle video çekmeleri hiç sevmem ama şu Ajet Türk Hava Yolları'na ayrılan firmayı kesinlikle bir daha kullanmayı düşünmüyorum. Ee, yaşananları söyleyeceğim. Birincisi, yaklaşık üç saat önce havalimanına geldim. Şey alayım diye alışveriş yapacaktım. Check-in, online check-in yapamıyorsun zaten. Adamların counter'ında, yani check-in yapacağın yerde bir saat falan bekledik. Şimdi de uçağın biri on geçe kalkması gerekiyor. Saat bir on. Daha içeri alınmıyoruz bile. Ve yine uzun bir sıra var. Yani anladık, tamam, yeni şirketsin. Sen ayrıldın T H Y'den de hayırdır abi, iki bin yirmi dörtteyiz yani. Bu kadar berbat bir e, çalışma sistemi olmamalı. Zaten bir de Almanya Düsseldorf'ta çıkarken her yerde sıra bekliyorsun abi. Tax bag alacağız, sıra bekle. Ee, şey yapacaksın, Customs'a.